Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte çok güzel bir şey var. Yanımızda birisi daha var. Gel. Burada kardeşim var.
Aa, adımı, adımı bir sonraki videoda söylemişti. Gene söylemesine gerek yok değil mi abicim?
Evet. Şimdi geçelim.
Geç.
Ay olmadı. Şöyle geçiyorduk biz.
Ya! Kaç.
Olmadı ya. Ya hak.
Kaç. Ben açayım.
Buna on üzerinden bir buna on üzerinden bir puan verin.
Bir sonrakini de ben. Yüz.
Çok güzel bence. on üzerinden yüz. Bu bir Lamborghini. Diğer arabamıza geçelim hadi.
Geç.
Böyle bir arabamız daha var.
Lamborghini böyle.
Değil Meva.
Neydi?
Eski arabalardan kalma bir araba. Bakın böyle.
Bence de evet.
Dü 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 dü. Dü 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 dü.
Tam uzak.
Miraç benim videolarımı izle kanka ya. Neyse diğer şeyi çek. Durun olmadı.
Evet, sıradaki arabamız bu.
Çok güzel.
Neydi bu?
Okey B V M.
Bu, bu V V M evet. Bak buralar açılıyor.
Çok güzel.
Bak arkasına bakın, açıl, açıldı arkadaşlar.
Çok güzel detay.
Böyle de kapatıyoruz.
Çok güzel detayları var. Diğer arabamıza geçelim. on üzerinden kaç puan vereceğiniz diye sormayacağım.
Bakın açıldı. Biz hepsi, biz hepsine yüz veriyoruz değil mi abicim?
Evet. Böyle bir Tesla'mız var.
Evet.
Çok güzel.
Bir tane de beyaz Tesla'mız vardı değil mi?
Evet. O beyaz Tesla'yı denemeyeceğiz. Arkadaşlar. Böyle bir külüstür arabamız var.
Yusuf bir bak. Bunu, bunu koymuyor. Az öncekinin aynısı Tesla.
Tamam. Bakın. Çok güzel ama ambulans arabası.
Evet.
En detaylı. Şimdi diğerine geçiyoruz arkadaşlar.
Bak.
Bu da bunun adı Kaplumbağa. Yani Volkswagen arabası. Çok güzel bence.
Şu altına bakalım bakın. Altı böyle dön.
Çok güzel. Şimdi diğer arabamıza geçelim. Böyle bir kamyonumuz var. Herhalde gittikçe külüstürleşiyor da bazı çok iyi olanları da var. Bunlar hiçbir şey.
Tamam.
Şimdi diğer arabamıza geçiyoruz.
Bu arkadaşlar.
Lamborghini.
Lamborghini evet.
Ama özel yapımı.
Evet, bir de ba bazıları hepsi hepsi veya bazıları Lamborghini çıkıyor değil mi?
Diğer arabamıza geçelim.
Geç.
No. Böyle.
Böyle bunun adı neydi?
Çok güzel.
Turkuaz mıydı? Neydi?
Ya turkaz ne?
Mustafa neydi bunun adı? Söylesene bir.
Bunun da özel yapımı kamyon. Şimdi diğer arabamıza geçelim. on üzerinden kaç puan veriyorsunuz demeyeceğim.
Böyle bir arabamız var.
En sondaki arabayı hiç kimse bilmiyor.
Evet. En sondaki araba. Mükte Mustafa.
Diğer arabaya geçelim.
Ay durun, olmadı. Bakın burada da güzel bir A T V'miz var, motora benzeyen. Bakın.
Evet de Musab bunun kulpu kırılmıştı değil mi?
Damar.
Neden tek kulplu diyorsun?
Evet. Şimdi, şimdi diğere geçelim.
Kulpu kırıldı.
Hop.
Sonuncu arabada.
En sondaki arabaya gelmek üzereyiz. Çok güzel bir araba. İç detayları dıştan içe kadar ama camı kırık. Böyle bir şeyimiz var. Birazcık bir ışığı açayım. Bunda tam gözükmüyor.
Evet.
Bakın böyle bir araba.
Hep, hepsinde bence ışığı açık olsun, tamam mı?
Tamam. Şimdi diğer arabamıza geçiyoruz.
Geç.
Hop. Onun büyüğü. Dün dün dün. Böyle buna kaç puan veriyorsunuz? on üzerinden vereceksiniz.
Bence
Diğer arabaya geçelim. Hop böyle yap. Dur. Hop. En sondaki arabayı görmek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ay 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 ay.
en büyük araba.
İç detaylarına bir bakın. Bakın.
Tamam. Alo Ege.
Çok güzel.
Evet burada.
Bay bay.
Ege.
Bu son arabamızda siz, size bundan hediye edebilirim ama yüz milyon plaketini kazanınca hepinizi dağıtacağım.
Ege biz araba arıyoruz.
Videomuz bence çok güzeldi. Abone olup like atmayı unutmayın.